Merhaba beyler, bugün sizlerle yepyeni bir harita oynuyoruz. Parkur map, map, harita map, parkur map, harita map.
Adını söylemedin.
Haritanın adı Buena Suerte. Bak şurada yazıyor. Sesini kısar mısın Efe'cim? Televizyonun. Hadi canım. Hadi tatlı yavrum.
Ben bilmiyorum ki.
Kumandayı getir bana. Ha, onu getir. Ver bakayım yavrum benim.
<laughs> Yavrum benim.
Efem yavrum benim. Efem yavrum. Ver bana Hazal. <laughs> Usta tekerleğin içine sal. Ben burada bir şey alayım. Arama be.
Küçük işte.
Şöyle şöyle. Anam.
Allah küçük işte. Allah küçük işte.
Oğlum. Oğlum ağlatmayın lan şu çocuğu.
Biz anlatmıyoruz.
Ya yürü git. Lan yürü git. Hasta mısın?
Hasta mısın? Küçük dede.
Oğlum. Ali bak sus.
Hasta mısın küçük?
Efe. Kapıya bak.
Bak. Ay! Lan senin bokun dikene bak.
Oo.
Azıcık, azıcık ne yapıyor?
Kim o?
Anne nereden geldi?
O kim?
Babam. Sana.
Sus.
Hepinize birer tane. Bu da Hazal'ın. Bu da Hazal'ın.
Anne. Anne bana. Benimkini de için.
Adam senin.
Benimkini aç.
Hepinize birer tane bak çikolata al.
Vay be, Hazal'ın bile hakkı var artık.
Bana açar mısın? Allah Allah aşkına.
Böyle. He.
Hazal'ınkini ben yerim.
Azal'ın canı yok mu?
Hazal'ınkini ben yerim.
Aç. Ama adamın canı yok mu?
Yeter açayım.
O da yiyecek.
Yok.
Yeter açayım.
Sen, abi sen aç.
<laughs> Sen aç.
Ya sen aç.
Ben açmayı bilmiyorum.
Bak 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 bak.
Aç.
Bilmiyorum.
Ben kendi gofretimi açabilirim.
Ya Ali.
Aç.
Açmayı bilmiyor.
Aç.
Yeter yeter.
Bilmiyorum nasıl biri?
<laughs> Oğlum be.
Bilir. Bilmezmiş açmayı. E boku bilir o.
Deli mi? Ne diyorsun oğlum? Şş.
Azanın üstüne
Sen kime artist yapıyorsun lan?
He. Ha.
osurdum az önce. Yengemlerde Azar babam.
Ha git açayım.
Bir de sen de
Ali ben de senin kafana oturdum.
He. Bak böyle açılıyor.
uyurken.
Dara dara da. Motherfucker.
Seninkini de mi açayım?
Arkadaşlar burada videoda.
Açarım. Kız kaç yaşa.
Tıkı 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 tıkı.
Ha.
Tıkı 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 live.
Ne?
Tıkı tıkı tıkı.
İstiyor musun sen de?
İki elli.
Git açayım. Git açayım. He? Bak sen öyle ya.
Emekliyor lan.
Yavaş yiyin kızanlar.
Bak kolundan şey düştü.
Neyi?
Boncuk.
O bileklik.
Üstüne otur.
Bileklik. Hazır.
Ver lan benim o.
Hazır oynasın acık.
Aa.
Oynamasın.
Ne yazıyor onda ya?
Fenerbahçe.
Aman.
Kaç lira biliyor musun? on lira.
He. Hiç. Siktir boktan bir şey.
Ha ha.
Onu ben de aslattım.
Ne?
Sen başlattın diye öleceğim Efe.
Çok yaşa.
Sonra ben başlatacağım.
Ay.
<laughs>
Ay.
Kırgızistan. <laughs>
Ee.
Nasıl?
Ee?
Biraz daha tayfa.
Hazar.
<laughs> Küçük enişte.
Ne?
Küçük enişte ava.
Küçük dayı.
<laughs> Küçük dayı ay ay.
Ama
<laughs> Küçük enişte bak.
Aa.
<laughs>
Küçük enişte.
Aa, ne gürültü ne gürültü.
Küçük enişte Hazal.
Kolum ağrıyor.
Küçük hanım.
Küçük hanım ne yapıyorsun? Küçük hanım. Küçük. Ama demeyin öyle yazık.
Sen diyor. Manyak. Onlar susun ya.
Tamam.
Es göz arpacık. Dik göz arpacık. Az siktir.
Ne? Olmaz. Kumandalar olmaz. Olmaz.
Bir kere ben G T A'da ne yaptım biliyor musun?
Evet sus be, bana ne?
Polisi ezdim.
<laughs> Manyak.
Ama gidiyor. Bir tane açık yer var. Oradan böyle atladım.
Salak, ben beş yıldız yaptım manyak.
Ama ama G T A Vice City'de altı yıldız var ki.
Yasak var.
He?
Yok ki. <laughs>
Yok. Ha.
Efe git, kimi yiyorsun ama.
Seni yerim bak şimdi bundan sonra.
<laughs> Ooo Thug Life.
Anneanne bana girdi.
Güler tabii.
Thug Life. Thug Life'çi yorumlar geliyor ya.
Dede.
Sonra yedikten sonra tabletimle oynadım.
Dede.
<laughs> Bok yer. Kilit var ki manyak. <laughs>
Baba.
Ne baba?
Ay.
Dede.
Abi sen kendin.
Oğlum Efe yendi. Efe daha önce bitirdi.
Efe'nin çikolata az kaldı ya, ondan yedim ben.
Ay. Ay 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 ay.
Bak nasıl gidiyor?
Gelme gelme. Gelme gel.
Öf sucuk koktu be.
Gelme kız.
Abi abi bir geçemedim şurayı ya. Allah Allah.
Canım sucuk.
Ulan dur, sofra gelecek.
Sucuk çekme.
Ne diyor?
Ya.
Heh. Sen sucuğu seviyor musun?
Krediye geçip de daha iyi.
Sucuk. Sucuk. Buraya girelim.
Kavga ediyorlar be.
Buradan devam edeceğiz ileriki bölümde.
Kızım.
Abi bak.
Sana çikolatam nerede? He?
İyi.
Yemedim ama ya.
Aferin, bay bay.
Dergiyi nereye silktiniz?
Tananan.
Ha, iyi mi?
Tananan.